Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin zorlu çekimlerinden sizler için yepyeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisi yirmi yedinci bölümüyle bu akşam yirmi sıfır sıfırda ekranlarda olacak. Heyecan dorukta beklenilen Uzak Şehir'in yirmi yedinci bölümü e, bu akşam ekranlarda olmaya devam edecek. Hayranlar e, sabırsızlıkla dizini bekliyor. İşte bugünkü çekimlerden de sizler için yeni görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Suriye çekimleri zorlu çekimlerden kamera arkası görüntüler geldi. İşte Kaya, Şahin ve Cihan'dan e, kamera arkası muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları getirmeye devam ediyorum. Set çekimleri hızla devam ediyor. İşte birçok e, hayran kitlesi toplayan Uzak Şehir ekranlara e, sezon finaliyle yirmi sekizinci bölümüyle gelecek hafta e, sezon finaliyle ekranlara veda ediyor. Bakalım e, ekranlara veda edecek Uzak Şehir dizisi yeni sezonda nasıl yeniliklerle ekranlara gelecek? İşte bu yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız Dizici Bayan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı beğenip paylaşmayı